Şimdi artık kolları ve bacakları da düşünebiliriz. Şöyle bir yeni katman ekleyeyim. Buna çift tıklayıp kaba uzuv diyeyim mesela. Kaba uzuv, enter. Bunu sağ tıklayıp önce bir karelerini seçmem lazım. Sağ tıklayıp e, kare kare animasyonuna iki karede bir anahtar kare uygula. Şurada gördüğünüz gibi kare kare animasyon haline getirdim. Şimdi şu e, döngü kaplamasını bir kapatayım. Şu karede arkadaşlar baş yerle buluşuyor. E, başı yere çarpıyor. Yukarıdan geliyor. Noktayla gideyim. Geldi. Başı döne döne geldi. Başı yere çarptı. Sonra düzelip başı normal bir hal oluncaya kadar çıktı gibi. Virgülle geri geleyim. Şu kare başın yerle buluştuğu kare. Şimdi burada kafayı vurduğu için kollarını şöyle yukarı doğru açacak. Bakın şurada da görüyorsunuz. Şimdi biraz zoom yapayım şuraya doğru. Ee, bir kolu şuradan olabilir. Bakın bu arada kontrol Z. Başın düştüğü karenin başında olmam lazım. Şurada az önce bu bir yanındaydım. Şurada bir kolu buradan, bir kolu da şuradan yukarıya doğru uzanabilir diye düşünüyorum. Bir önceki kareye gelirsem şu karede de bir kolu buradan, bir kolu buradan olabilir diye düşünüyorum. Kolu biraz farklı düşünelim. Biri buradan, biri de buradan olabilir. Şimdi kafanın yerle buluştuğu noktaya gelip kolu çizmeye çalışayım arkadaşlar. Şöyle bir şey olabilir. Bir deneyeyim. Yukarı doğru. Ops, kötü oldu. Yukarı doğru gelip şöyle. Biraz daha şöyle çizsem daha iyi olur. Gelip evet, kolu böyle bir şey olsun ama çok eğik oldu.
Bu iyi gibi. Şu silgiyle şu fazlalıkları bir sileyim. Silginin boyutunu bir tık arttırabilirim. Fazlalıkları bir sileyim. Silmiyor. Niye silmiyor? Şu aşağıyı seçmem lazım. Oranın ürünleri olduğu için. Şimdi bir daha yukarıyı seçmeye dikkat edelim. Şurası kolların olduğu yer. Bir kol böyle. Aslında bir kontrol Z yapayım arkadaşlar. Şurada e, sadece şurayı bir seçeyim. Ups. Niye hepsini siliyor? Bu katmanda olduğum için sadece bunu silmesi lazım diye düşünüyorum ama hepsini seçiyor. Şimdi Kontrol Z yapayım. Kontrol Z, Kontrol Z, Kontrol Z, Kontrol Z, Kontrol Z, Kontrol Z. Kolu sileceğim arkadaşlar. İlk yere gelip silgiyle bir şurayı müdahale edince silmiyor. Aşağıdan silmem lazım. Şuraya müdahale edince siliyor. Bir daha bir kolu çizeceğim de arkadaşlar, daha iyi çizebilir miyim diye. Şuradan çıksın. Gelsin. Çizmek için bu arada fırçamı almam lazım. Çıksın yukarı doğru. Şöyle bir dönsün ve aşağıya doğru gelsin. Fırçamla şurayı bir birleştireyim. Silgimle de şurayı bir sileyim. Olduğu kadar artık ya kol. Devam edelim. Şuraya iki tane tırnak atayım. Tırnaklarını temsil etsin. Fırçamı bir alayım. Şu böyle kolunu temsil etsin. Şimdi gelip diğer kolu çizmeye çalışacağım. Şu artının olduğu yerden yukarıya doğru gelip şöyle çizmeye çalışayım. Ee, şuradan minik bir tırnak, şuradan da uzun bir tırnak olmadı. Şöyle fareyle zor şartlar altında çiziyorum. O yüzden biraz kötü oluyor, kusura bakmayın. Şöyle bir kolu var. Şimdi